Hepinize selam. Arkadaşlar, bugün bir oyuncakçıya geldim. Bakar mısınız? Burada beyin slime var. Buna beyin slime diyorlarmış. Beyin şekli gibi. Ne kadar dağınık ve garip bir oyuncakçı burası. Birazdan göreceksiniz. Bu da ele yapışmayan oyun jeliymiş. Neyse, birazcık daha gezelim. Farklı farklı garip garip oyuncaklar var arkadaşlar. Bunlar da ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Ha, bunları biliyorum. Bunlar lol bebek. Başka ne varmış? Bunlar da ne? Bunlar da baby bir şeydi. Neydi ya? Baby cry mıydı? Baby cry bebek bunlar da arkadaşlar. Bunları çok beğendim bakın. Bunların emziği falan çok tatlıymış. Belki bir tane bu bebekten alabilirim videonun sonunda arkadaşlar. Burada da sürpriz lol kutuları var. Loller çok güzel bebekler arkadaşlar. Ben bayılıyorum lollere. Bunda da iki tane lol var. Lol var. Lol var üzerinde arkadaşlar. Başka bunlar da minik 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 bebekler. Bunlar da çok tatlı. Saçlarının rengine bakar mısınız? Pembe, siyah. Çok güzel. Bu da dıt yapan bir top. Bunu almayacağım. Hiçbir işime yaramaz arkadaşlar. Bir de oyuncakçının bu tarafına gidelim. Bu tarafında daha garip şeyler var. Bunlar squishy. Squishy'lerin modası geçmedi mi arkadaşlar? Geçti değil mi? Siz hala squishy alıyor musunuz? Arkadaşlar burada rengarenk arabalar. Ve bu tarafa gelelim. Dön. Bu tarafta işte. Bunun adı neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun adı abaküs müydü? Neydi ya? Ben de unuttum. Bu böyle şekilli bir şey arkadaş. Neyse, burada ne var biliyor musunuz? Çok garip farklı bir kalem. Bu uçlu kalem arkadaşlar. Ama iğne şeklinde, içinde sıvısı da var. Allah Allah, çok değişik. Burada garip garip şeyler var. Bunlar da ne? Bu da anahtarlık ama düdük anahtarlık. Ne alaka ya çocuklar? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben şu Barbie'mizi alıp gideyim. Siz de yani artık bir kanalımıza abone olun ya. Çok mu zor? Hadi aşağıda abone ol yazıyor. Abone olun ya. Hadi Allah Allah. Hoşça kalın.